Arkadaşlar merhaba. Bugün AutoCAD'de en çok kullandığımız komutlardan biri olan isolate komutunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu komut bazen farklı çalışabiliyor. Ee, nasıl e, düzeltiriz onu kısaca anlatayım. Şimdi normalde isolate komutu e, seçtiğimiz kısmın layer'ı dışında diğer bütün layer'ları kapatır. Ama bazen farklı şekilde çalışıyor. Ee, mesela isolate komutuna tıkladım. Diyelim ki aks layer'ın dışı, e, aks ölçülerinin layer'ların dışında geri kalan bütün layer'ları kapatmak istiyorum. Space veya Enter tuşuna bastığım zaman bu şekilde seçtiğim layer'ı açık renkte ve parlak, diğerlerini de sönük gösteriyor. Ancak bu şekilde bu komut fazla işime yaramıyor. Çünkü bu şekilde diyelim ki seçtiğim zaman diğer arka plandaki sönük layer'ları da seçiyor. Şimdi bunu nasıl düzeltiriz? Onu anlatayım. Şimdi işlemi geri alalım. Şimdi isolate komutuna tıkladığım zaman isolate komutunun son kısmında aşağı yönde bir ok işareti görünüyor. Bu normal klavyedeki ok e, tuşlarıyla da, yön tuşlarıyla da çalışıyor. Aşağı yöndeki oka iki defa tıkladığım zaman orada çıkan settings'i işaretliyor. Enter'e bastığım zaman Locking Face seçili, yani sola kilitle ve sabitle kısmı aktif. Bunu off'a getirip enter'lıyorum. İki defa enter dediğim zaman şimdi diyelim ki yine aks ölçülerini layer'ını açık bırak, hem diğer bütün layer'ları kapatalım. Seçip space ve enter tuşuna bastığım zaman bu şekilde kapatıyor. Ee, Lion komutuyla tekrar bütün layer'lar açılıyor. Arkadaşlar isolate komutuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlarda belirtin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dilerim.